Dizel partikül filtreli katalizörlü sistemlerin egzoz gazlarını, karbon monoksiti, hidrokarbonları ve katı partikülleri işlenmesinde başarısının ardından Euro altı çevre yönetmelikleri şimdi de azot oksitlerinin azaltılmasına odaklandı. NOx olarak bilinen bu gazlar tehlikeli asit yağmurlarının nedeni olarak bilinmektedir. Azot oksit emisyonları özellikle dizel araçlarda yüksektir ve bununla ilgili temel sorun benzin motorlarındakinin aksine üç yollu katalitik konvertörlerle işlenmemeleridir. Azot oksitleri azaltmada kullanılan en bilinen sistemler seçmeli karbon azaltım sistemi olarak da bilinen S C R sistemleridir. AdBlue S C R sisteminin temel yapısı aşağıdaki elemanların eklendiği partikül filtreli bir katalitik sisteme dayanır. Sıvı üre enjeksiyon sisteminde AdBlue tankı, soğuk havalarda donmaya ve kristalleşmeye karşı koruma sunan bir ısıtma sistemi, AdBlue pompası ve enjektörü bulunur. Sistemde ayrıca S C R'nin önünde egzoz borusuna yerleştirilmiş ve gazların girmeden önce AdBlue alaşımıyla iyice karıştırmasını sağlayan bir karıştırma halkası da vardır. S C R olarak da bilinen bir seçmeli katalitik azaltıcı. S C R'nin giriş ve çıkış ağızlarına yerleştirilmiş iki azot oksit sensörü ve NOx sensörleri üzerine yerleştirilmiş iki sıcaklık sensörü. Sistem, tüm sistemi kontrol eden bir elektronik kontrol elemanıyla tamamlanmaktadır.
Make sure you come back to Garage Gurus C S I to see how we explain more warranty claims. We are Garage Gurus. Join our community, follow us on social media. Thanks for watching this video. The video description contains all the relevant links. Don't hesitate to like, subscribe, and be notified when we post new content. Also, check out our Garage Gurus online course catalog.